Uluslararası alanda kullanılan telif hakkı simgesinin içinde hangi harf bulunmaktadır? A, T, B, C, C, A.
Uluslararası alanda kullanılan telif hakkı. Bununla ilgili, yani bu bir İngilizce terimin baş harfi olması lazım. Ama şu anda o İngilizce terimin ne olduğu ile ilgili bir fikrim yok. Biraz düşüneyim bunun üzerine. Biz telif dediysek o T değildir muhtemelen. Çünkü telif yani eski kökenli bir kelimeye benziyor. O da T aynısı denk gelebilir ama yani İngilizce'de T ile olduğunu düşünmüyorum.
Uluslararası olduğunu aklınızdan çıkarmayın.
Certificate olabilir belki, hani sertifikalandırılmış gibi. Ben yani hiç bilmiyorum. Sağlık olsun şimdiden <laughs> diyeyim. C demek istiyorum.
C şıkkı mı yoksa B, C mi demek?
Yok, C harfi B şıkkı demek istiyorum.
Ha, B şıkkı demek istiyorsunuz. B şıkkını onaylıyor musunuz?
B şıkkı C harfi demek istiyorum. Onaylıyorum.
Bakalım.